Yağmurlu Hayata Dair programında bu hafta Erbaa'ya yirmi altı kilometre uzaklıkta bulunan Keçeci Köyü'ndeyiz. İsmini Selçuklu dönemindeki son ahi babası olarak bilinen Keçeci Baba'dan alıyor. on üçüncü yüzyılda yaşayan Keçeci Baba Horasan'dan Anadolu'ya geldi. Döneminin sanatlarından olan keçeciliğin en büyük ustası olarak biliniyor. Hacı Bektaş Veli'nin amcası olan Keçeci Baba, bilim, veterinerlik, ruh sağlığı, sanat ve eğitimle de uğraştı.
Muamma gibidir sırrımız bizim.
Rivayete göre Keçeci Baba, Horasan'dan Anadolu'ya gelmeden önce elindeki taşı Anadolu topraklarına fırlatır. Bu taş nereye düşerse oraya yerleşecektir. kırk gün kırk gece yol alan taş şu an türbenin bulunduğu yere düşer. Keçeci Baba taşını bulur ve bu köye yerleşir. İşte türbenin dışında bulunan bir metre yüksekliğinde elli santim genişliğinde Keçeci Baba'nın Horasan'dan fırlattığı taş olarak biliniyor. Ve dilek dileyenler bu taşı kucaklıyor.
Gelir şara gideriz. Pir sultanlar gibi
Bu taşı kucaklamak ne anlama geliyor? Neden dışarıdan gelenler, e, gelen insanlar bu taşı kucaklıyor?
Evet. Bu taş Horasan pillerinden atılma. Atınca çıtlık fandağında geliyor ki taş nereye düşerse ben oradayım diyor. Taş geliyor ki nişangahı burada. Onu buraya şey diyorlar. Keçeci Baba buraya yerleşiyor. Bu taş çocuğu olmayan, durmayan dilek taşı. Gelen kavuşturuyor kurbanlarını, çocuklar oldu mu kurbanlarını gelip kesip gidiyorlar, götürüp biçirler. Keçeci Baba'nın bu nişangahı. Cümlemizi Keçeci Baba darda bunda koyması. Ben daha gelinliğim ve burada çalışıyorum. Buraları silip süpürüyorum.
Taşın üzerinde bir de bu kırmızı taş bulunuyor. Bu taşın ağrısı olanlara şifa getirdiğine inanılıyor.
Barınmaz hile. Nesimiler gibi
Bu kırmızı taşın hikayesini de anlatır mısınız?
Bu kırmızı taş da ağrıyan yerlerine, başı ağrıyana, gövdesi ağrıyan yerlere siliyorlar. Şifa için ziyaret edip bırakıyorlar. Bu taş da beli ağrıyana, gözünü sevdiğim Horasan'dan atınca bu taş oraya yaslanmış, beli ağrımış, oraya yaslanmış, orada o taş kalmış, o da oraya nişan. Güzel ya.
Teşekkür ederim.
Evet, sağ ol çiçeğim. <laughs>
Sevgiyle yeneriz.
Türbenin bahçesinde Keçeci Baba tarafından açılan zemzem kuyusu da bulunuyor. Bu suyun da şifalı olduğuna inanılıyor.
Birlik dolusundan içer kanarız, nefretleri sevgiyle yeneriz.
Burası da Keçeci Baba'nın türbesi. Keçeci Baba türbesinde aile fertlerinin de e, kabirleri yer alıyor. Her yıl binlerce insan burayı ziyaret ediyor ve kurbanlar kesiliyor.
Bektaş pirimiz bizim, zalime eğilmez serimiz bizim. Bu yola fedadır tenimiz bizim. Hünkâr Hacı Bektaş pirimiz bizim, zalime eğilmez serimiz bizim. Bu yola fedadır
Keçeci Baba'da siz görevlisiniz.
Keçeci Baba'da görevliyim ben.
Peki e, yıl içerisinde kaç kişi ziyaret ediyor?
Festivalde en az dört bin beş bin kişi geliyor. Onun da sayısını yaptığın zaman en az on bin kişiyi bulur. Dıştan gelen çok oluyor çünkü.
Yani yılda on bin ziyaretçi alıyor.
on bin ziyaretçi kesinlikle gelir.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Kanarız, nefretleri sevgiyle yeneriz.
Köyde Keçeci Baba'nın kendi elleriyle inşa ettiği ev hala ayakta e, ve hiç çivi kullanılmamış yapımında. Şu anda da yaşam devam ediyor.
Eyvallah, hoş sefa geldiniz. Ceddim ziyaretlerinizi kabul etsin.
Pirimiz bizim, zalime eğilmez serimiz bizim. Bu yola fedadır tenimiz bizim. Hünkâr Hacı Bektaş
Her yıl Ağustos ayının son pazar günü Keçeci Baba köyünde Keçeci Baba Kültür Festivali düzenleniyor.
Bu yola fedadır tenimiz bizim.
Keçeci Baba Kültür Festivali nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz burada?
Doğru. Bir gün önce cemini yaparız. Cem yapmadan önce bütün gelen misafirlerimize yemek veririz.
Evet.
Lokma veririz. O lokma yedikten sonra tekrar ne yapar? Bütün cemaat toplanır. Aşıklar, dedeler buraya toplanır. Aşık çalar, dede sohbetini yapar. Aşık bırakır, dede sohbetini yapar. Üç deste bağlarız. Ondan sonra cemimiz biraz sürer. İki saat, üç saat sürer. Cem bittikten sonra tekrar millet yavaş yavaş gider, e, törene gelelim. Törende de bir gün önce, önceden tabii ne yaparız? Yemek veririz. Yemek verdikten sonra yine aşıklar gelir. Aşıklar çalar çağırır. Tabii iki saat, üç saat, dört saate kadar devam eder. Hemen bütün çevredeki insanlarımızı okuruz. O çevredeki insanlar üç bin, dört bin kişiye kadar gelir. Çok kalabalık gelir.
Peki, teşekkür ederim.
Beşi de ben de size teşekkür ederim.
Hünkâr Hacı Bektaş pirimiz bizim dost.
on sekizinci yüzyılın baş pehlivanı olan Kasım Pehlivan'ın kabri de bu köyde bulunuyor.
Hünkâr Hacı Bektaş pirimiz bizim. Yoktan meta satar kâra gideriz.
Yeşil dağlarla çevrili bu güzel köyün yüzde altmışı büyük şehirlerde yaşıyor. Köylüler geçimlerini tarım ve hayvancılıktan sağlıyor.
Sultanlar gibi dara gideriz.
Bu köyde geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Ben önce kendimi tanıtayım. Ben Keçeci Köyü'nden Hüseyin Çetin.
Tabii.
Ben e, buraya taşınalı on sene oldu. Emekli olduktan sonra İstanbul'da oturuyordum. Emekli olduktan sonra işte emekli aylığıyla burada odun getiriyor ormandan. Hem buradaki vatandaşlar, köylülerde malı olan reçberliğiyle uğraşıyor, çiftçiliğiyle. Başka şey yok. Ha, çok evliya ziyaretçilerimiz geliyor. Yani sadece derler ki bazı kişiler bu Alevi mi geliyor? Hayır, Sünni vatandaşlarımız da çok ziyarete gelenler var.
Evet.
Yani sadece bu evliya sadece Alevileri kabul etmiyor diye bir şey yok yani herkes yani.
Peki e, kültür festivalinde neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor?
Kültür Festivali muhtarla dernek işbirliğinde yapıyorlar. Çok güzel geçiyor. Çok halk kalabalık oluyor. Bir gün önce de cemimizi yapıyor. Cumartesi öğlenden sonra cem yapıyor bu meydanda. Cemimiz de çok şeyli geçiyor. Aşıklarımız demeler söylüyorlar. Ertesi günde festivale gelenler, tabii diğer aşıklar onlarınki ayrı geliyor, diğer sanatçılar. Festivali de bu çevrede yapıyoruz. Çok güzel geçiyor yani.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Burası da köyün cemevi. Köylüler burada cem ediyorlar, semah dönüyorlar ve ibadetlerini yapıyorlar. Burada birlik ve beraberliklerini pekiştiriyorlar.
Saf olur semaha hakka döneriz.
Köyünde gelenek ve görenekler nasıl yaşatılıyor?
Bizim geleneklerimizde bu yağmur duası için biz Derkulu kayamız var.
Evet.
Biz kurban götürürük. Keseyen baba var. Biz kurban götürürük birlik. Birlikle. Satılmış kaya dürük. Bunlar kurban götürürük. Buraya biz birliğimiz var. Birliğimize kurban keserik burada. Komple köylü olarak birlik kurbanlığımız var. Birlik olarak olmamız için onları yaparız. Tören şeyimiz var işte. Geleneksel şeylerimiz var. Bunları yaparız biz. Başka şeyimiz yok bizim.
Peki, teşekkür ederim.
Tamam.
Tenimiz bizim. Hünkâr Hacı Bektaş
Keçeci Köyü hem manevi atmosferi, hem tarihi önemi, hem bereketli toprakları, hem de yeşiliyle ünlü bir köy. Yolunuz buralara düşerse muhakkak uğrayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.